Ali Karahasanoğlu. Belki de o üsteğmeni P K K'nın kaçırdığı bir çocuk katletti. Irak'ın kuzeyinde Gara bölgesinde şehit olan Üsteğmen Fatih Ayar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da köylüsüymüş. Bu vesileyle Ekrem Bey bir mesaj yayınlamış. Irak'ın kuzeyinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından düzenlenen operasyonda şehit olan piyade Üsteğmen Fatih Ayar'ın acısını yaşıyoruz. Şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarımıza da sabırlar diliyorum. Şimdi soru şu: Üsteğmen Fatih Ayar'ı kim şehit etti? Köylüsü Ekrem İmamoğlu üzerinden anlatalım. Fatih Ayar'ı belki de Ekrem İmamoğlu'nun üç defa Diyarbakır'a gittiği halde bir sefer bile ziyaret etmediği Diyarbakırlı annelerin kaçırılan çocuklarından birisi şehit etmiştir. Belki de Ekrem İmamoğlu H D P'li belediyeleri ziyaret için gittiği Diyarbakır'da, hem de bir defa değil üç defa gittiği Diyarbakır'da Diyarbakır annelerini de ziyaret etmiş olsaydı, belki de kaçırılan çocuklar bu işin sonu yok, P K K'nın desteklediği C H P'li adaylar bile bizim ailelerimizden kaçırılmamızı onaylamıyor diyecekler. Ve örgütten ayrılmak için daha fazla bir gayret gösterip bir şekilde o yapı içinde kalmaya devam etmeyeceklerdi. Belki örgütün yöneticileri artık yolun sonuna geldik, kimse bizi desteklemiyor deyip kaçırdıkları çocukları bırakacaklardı. Ve belki de Üsteğmen Fatih Ayar dağılan örgüt gerçeği karşısında Gara'da bulunmasına bile gerek kalmayacaktı. Ama yaşadıklarımız ortada. P K K destekçisi H D P'lilerin desteğini almak için bu siyasi partinin örgüte yardım eden başkanları yerine kayyım atandığında koşup o belediyeleri ziyaret eden Ekrem İmamoğlu, Diyarbakır annelerini bir defa bile ziyaret etmedi. Bir yandan H D P'li belediyeleri P K K'ya yardım ettikleri için görevden alınan başkanlara desteğini ilan etti. Bir yandan da Diyarbakır annelerini ziyaret etmeyerek adeta kaçırılan çocukların geri dönmesi isteğine de destek vermeyeceğini ilan etmiş oldu. İstanbul'da Esenyurt Belediye Başkanlığı'nı eski bir H D P'liye ikram ederek büyükşehirdeki seçimleri de kazanma garantisini sağlamak istedi. Sancaktepe'de P K K'nın başı Abdullah Öcalan'ın doğum günü pastasını kesen bir ismin meclis üyesi yapılmasını sağladı. Bugün sınırımızın berisinde artık P K K eylem yapamıyor. Ama sorunu kökten ortadan kaldırmak için sınırın ötesinde operasyon yapmaya da mecburuz. İşte o operasyonlardan birisinde şehit edilen üsteğmenimizin şahsında P K K konusunda ikircikli davranan herkese çağrıda bulunalım. P K K terör örgütü kurşun sıkacağı insanlar arasında ayrım yapmıyor. Belki köylünüz, belki akrabanız, belki sizin çocuğunuz bir gün o terör örgütünün hedef aldığı kişi olabilir. Şu P K K'ya sivil toplum kuruluşu muamelesi yapmaya artık son veriniz.
Seçim kazanmak için P K K'nın uzantısı siyasetçi görünümlü terör destekçilerine boyun eğmeyin. Selahattin Demirtaşlara, Ahmet Türklere, Abdullah Zeydanlara prim vermeyiniz. Ekrem Bey ve avanesi P K K'ya biz de karşıyız diyecekler. O zaman soralım, niçin taziye mesajınızda P K K veya onu tanımlayan bir ifade yok? Mesajı yukarıda verdim. Operasyonda deniyor ama kim tarafından şehit edildiği, operasyonun kime yönelik olduğu belirtilmiyor. Oysa Milli Savunma Bakanlığı'nın aynı şehit olayıyla ilgili açıklamasına bakalım. Irak kuzeyinde Gara bölgesinde dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla sağlanan temasta kahraman silah arkadaşımız Piyade Üsteğmen Ömer Fatih Ayar ağır yaralanmış, derhal hastaneye sevk edilmiş, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Terör örgütünü muhatap almamak için P K K ifadesini kullanmamış olsa da açıkça bölücü terör örgütü denilmiş. Ekrem İmamoğlu niye aynı tanımlamayı yapmıyor, yapamıyor? Çünkü H D P ile işbirliği içinde. Aynı eleştirimi İYİ Parti içinde yapıyorum. Milliyetçilik konusunda kimseye meydanı bırakmıyorlar. Ama bakınız, destekledikleri, hatta ortaklarına kabul ettirebilseydiler, Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterecekleri Ekrem İmamoğlu'nun tavrı ortada. Diyarbakır annelerine ziyaret yok. P K K'ya yardım ettiği için kayyım atanan belediyelerin görevden alınan başkanlarına ziyaret var. Sadece bu riyakarlığı bile İYİ Parti'nin bu adamla bağını koparması için yeter sebeptir. Ama yapmıyorlar, yapamıyorlar. Hatta önünü açacak şekilde desteklerini sürdürüyorlar. Öyle ki milliyetçi tabanı ellerinden kaçırmamak için genel başkanları bugün Milli Egemenlik Platformu diye bir hesaptan yapılan bildiriyi överek paylaşmış. Deniyor ki o bildiride, münhasır ekonomik bölgeler de vatan topraklarımız anlamındadır. Bundan dolayı adalar, Ege denizindeki adalarımızın işgaline sessiz kalınması kabul edilemez. Bre vicdansızlar, Mavi Vatan masal diyen adama karşı çıkmadan kendiniz uydurup kendiniz Ege adalarındaki işgali kabul etmiyoruz nasıl diyebiliyorsunuz? Adam açık açık C H P milletvekili olarak diyor ki Mavi Vatan masal. İYİ Parti'den ses çıkmıyor ama Ege adalarında işgal var diye algı üzerine algı yapıyorsunuz. Şu ifade çok önemli. Son dönemde gündeme tekrar getirilen yeni anayasa konusu ve Türkiye Cumhuriyeti Türk, Kürt, Arap, Sünni, Alevi ayrımı olmadan seksen beş milyonun tamamının ortak yurdu, ortak bir vatan ifadeleri milli egemenliğimize kasteden ifadelerdir.
Darbecilerin anayasasına sahip çıkıyorlar. Yetinmiyorlar, seksen beş milyonun ortak yurdu tezine de karşı çıkıyorlar. Hani bir dönem eze eze kabul edeceksiniz, Türksünüz söylemi vardı ya, İyi Parti'nin de överek paylaştığı bildiride işte o kafanın izleri kendini ele veriyor. Hayret etmemek elde değil. Bir yandan H D P ile aynı Cumhurbaşkanı adayına oy veriyorlar, bir yandan da böylesine ırkçı bir kafa yapısıyla siyaseti sürdürüyorlar. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Salih Tuna. Yavaş mı, İmamoğlu mu? Gerçekleri kontrol eden, geleceğe kontrol eder demişti Orwell, bin dokuz yüz seksen dört adlı meşhur eserinde. Gücü tahkim etmek için gerçeklerin nasıl çarpıtılarak algı oluşturulduğu üzerine Chomsky'den Harari'ye kadar birçok aydın diller dökmüştür. Lakin en güzelini Bauman kavramlaştırmıştır. Gerçekliğin esnekliği. Hazrete göre medya algılarımızı şekillendirmek suretiyle gerçekliğe esneklik kazandırmış oluyor. Malumunuz günümüz dünyasında gerçekler daha çok sosyal medya marifetiyle kontrol ediliyor. O halde edebiyatçıdan veya filozoftan evvel suyun başında duranların ne dediğine bakmak gerekir. Mesela Meta'nın C E O'su Mark Zuckerberg şunu diyor: Gerçeklik kişinin gördüğü şeylerle şekillenir. Demek ki belirleyici olan neyi nasıl göstereceğinizden ibarettir. Elon Musk da Zuckerberg gibi mi düşünüyor bilemiyorum. Benim bildiğim şu sıralar Trump'ı parlatmakla meşgul. Trump da nasıl parıldıyor aklınız durur. Mesela geçenlerde Harris başkan olursa İsrail yok olur dedi, iyi mi? İsrail'in yok olmasından kastettiği soykırım yapma özgürlüğünün sekteye uğraması galiba. Şu hale bakar mısınız? Amerika'daki başkanlık yarışının sonucunu hangi başkan adayının İsrail için daha kullanışlı olacağı belirleyecek neredeyse. Peki Amerika halkı bu kadar kötü olabilir mi? Yani Gazze'li bebekleri paramparça eden, ambulansları, hastaneleri vuran, gazetecileri ve doktorları öldüren, Filistinli mahkumlara tecavüz eden, güvenli bölge olarak ilan ettikleri yerlerdeki Gazze'lilerin çadırlarını bombalayan İsrail'i destekleyecek kadar psikopat ruh hastası olabilirler mi? Elbette hayır. Gerçekliğin esnekliğine kurban gidiyorlar, hepsi bu. Başka bir ifadeyle İsrail yaptığı tecavüzleri de katliamları da Gazze halkının İsrail'e yaptığını sanıyorlar. Zuckerberg'ün dediği gibi gerçeklik algıları onlara gösterilenlerle şekilleniyor.
Gerçeklerin esnekliği zindanından kurtulmak kolay değil. Ortada hakikat adına bir şey kalmıyor ki neye tutunup kurtulacaksın? Hele ki orantısız zeka ile malul Z kuşağı tas tamam bu zindanın müptelası olmuşlar. Onlardaki bu cevheri keşfedenler de mafya liderlerinden Ümit Özdağ'a kadar onlara tezgah açıyor. Geçenlerde bir video izledim. Bir kafede hemen her masada çiftler oturmuş bir şeyler içiyorlar. İkililerin biri herhangi bir ihtiyacını gidermek için masadan kalkınca diğeri anında içkisine Nuri Alço misali ilaç koyuyor. Daha sonra masasına dönen masum insan evladı her şeyden habersiz bardağından tam bir yudum alacakken diğer masadaki ikiliden biri yetişip engel oluyor. Fakat onun da masada bıraktığı içki bardağına masasındaki partneri bu fırsatla ilaç koyuyor. İşin komik tarafı garsondan komiye, ayaktaki müşteriden oturanına kadar kafedeki herkes birbirine aynı muameleyi yapıyor. Sizin anlayacağınız kör gözün parmağına bir kurgu. Gerçekliğin esnekliği falan değil. Lakin binlerce yoruma üşenmedim taradım. Çoğunluk inanmış. Bu kurguya bile inananları İmamoğlu hamsi niyetine tavada pişirip yemesin de ne yapsın? Mansur Yavaş hiç kusura bakmasın. Bu konularda İmamoğlu'yla aşık atacak yetenek onda yok. Hem Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen hem de P K K sizi tükürüğüyle boğar diyen Abdullah Zeydan'ı makamında ağırlayan bir yetenekten söz ediyoruz. Gerçi Mansur Bey'in de hakkını teslim etmek lazım. Eski bir M H P'li olarak C H P'de az yol almadı. Aman bana ne, iyi olan kazansın. Salih Tuna, Sabah.